Merhaba, İngilizce öğreniyorsunuz ama kelime öğrenmekte zorluk çekiyorsunuz. Şimdi bununla ilgili Chatgpt acaba nasıl kullanılabilir ona bakacağız. Chatgpt'yi kullanarak gerçekten İngilizce kendi seviyenize göre İngilizce'de chat yapabilirsiniz. Ama doğru direktifleri vermek oldukça önemli. Bu konuda çok spesifik olmanız gerekiyor. Şimdi mesela şu direktife bir bakalım. I am learning English. My level is beginner. Chat with me using basic English vocabulary. Şimdi İngilizce öğreniyorum. Benim seviyem başlangıç seviyesi. Benimle temel İngilizce kelimeleri kullanarak chat yap dedim ve gönderdim. O da tabii ki mutlu olurum falan dedi. Şimdi bana istediğin soruyu sorabilirsin diyor. Şimdi İngilizce'de bu konuda önünüzde bir kaynak olması oldukça faydalı olacaktır. Ekranın bir kenarında mesela bir konu açabilirsiniz. Veya bir conversation açabilirsiniz. Başka bir konuda iki kişinin konuşmasını açabilirsiniz. Siz de benzer soruları oradan sorabilirsiniz. En basit ifadelerle başlayalım. Çünkü bunu temel seviye için hazırladım. Yaşını sordum. O da ben de bir bilgisayar programıyım. İşte insanlar gibi yaşım yok falan dedi. Daha başka bir şey var mı bilmek istediğiniz daha spesifik bir konu dedi. Şimdi bu böyle hep sizin soru cevap şeklinizde gitmesini istemiyorsanız şöyle de diyebilirsiniz. Ama ChatGPT'nin özelliği sorulara cevap vermesi. I would like you to ask me questions dedim. Şimdi bu sefer o soruya geçti. What is your favorite color dedi. Ben de blue dedim. Evet, şimdi farklı bir soru sordum. Ama bu soru ilişkisiz oldu ilk soruyla. Kitap okumayı seviyor musun? Seviyorsan hangi kitaplar seviyorsun dedi. Ben de yes I do. Sorduğu soruya göre do you diye başladığı için yes I do. If so, what kind of books do you like? I like science fiction dedim.
Şimdi yine chatte devam ediyor. Bu sefer konu yine değişti. Do you have any favorite hobbies? Ben de gardening and bushwalking, yani bahçecilik ve böyle doğada yürüme falan dedim. Yine ona göre bir cevap verdi. Yani işte doğayı keşfetme imkanından falan bahsetti. İşte dışarıda çok güzel bir çevre olabilir, onu görebilirsin. Bahçede bahçecilik yaparak bitki yetiştirebilirsin falan diyor. Şimdi konu tekrar değişti. Şimdi diyorum ki I would like you to ask me relevant questions to the previous ones, not a new topic dedim. Yani sorduğun soruların bir öncekiyle burada çok doğru yazmanız da çok önemli değil. Çünkü genellikle şeyi kapıyor. İlişkili sorular sormasını istedim. Yeni bir topic sormanı istemiyorum dedim. Özür dilerim, işte <laughs> zaten klasik cevabı. When you go bushwalking. Bakın, bu sefer bushwalking ile ilgili soru soruyor. Yani sorduğunuz sorularla onu yönlendirebilirsiniz. Konunun bir madde etrafında devam etmesini sağlıyor. Kimle gidersin? Arkadaşlarla mı gidersin konusuna. Yalnız mı, arkadaşlar mı? I go with my family dedim. Ailemle giderim. Bu sefer gördüğünüz gibi ona göre cevap veriyor. Yani tamam, aileyle gitmek güzel olabilir. Bu sefer bahçecilikle ilgili. Yani burada bir konu seçmiş olsaydım bushwalking, onunla ilgili devam edecekti. Bu şekilde siz onu yönlendirerek güzel bir konu üzerinde chat yapabilirsiniz. Şimdi belli konular üzerinde nasıl chat yapılır, onunla ilgili başka bir video yayınlayacağım. Onu da izleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.